Merhabalar sevgili Başaklar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili Başaklar, lütfen fincanınıza doğru odaklanın ve niyetlerinizi, dileklerinizi sesli bir şekilde söyleyin. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım günün niyetinde sizlere neler söyleyeceğiz. Hep beraber izleyip görmüş olalım. Hadi bakalım, neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı niyetinize şöyle bir açıyorum. İnşallah güzellikler olsun diyelim. Güzel enerjiler sizlerle olsun. Hadi bakalım, şöyle sizlere de göstermek istiyorum fincanımın içerisini. Lütfen odaklanın. Evet. Harikasınız. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi sevgili Başaklar. Arkadaşlar burada birilerine yön göstermeye çalışıyorsunuz. Kolunuzu şöyle bir açtığınızı görüyorum ve sanki diyorsunuz ki buyurun, hani ben size yön verebilirim, ben size yolu gösterebilirim dermiş gibi birilerine yön verdiğinizi görüyorum ve burada yön verirken arkadaşlar bir yandan da kızıyorsunuz. Yani belki hayatınızda gerçekten size iyi gelmeyen bazı sıkıntılar yaşadığınız kişilerle aranızdaki münasebette onlara yol vermiş olabilirsiniz. Ama bir yandan da kızgınlıklarınızı sürekli dile getirmeye çalışıyorsunuz. Yani genel itibariyle şöyle olur. Şimdi bazı insanlar böyle hani yaşadığı haksızlıklar sonucunda elbette ki hani hakkını aramak ister. Hakkını aramak isterken de hani ister istemez stresler içerisinde olursunuz ya, böyle sürekli bir şeyler söylemek istersiniz. İşte burada aslında bahsetmek istediğim konu da bu. Yani siz burada diyor ki biraz böyle bazı şeylerde söyleniyorsunuz, bazı durumlarda işte o hakkı aramaya çalışıyorsunuz da diyebilirim. Arkadaşlar böyle bir şahin uçtuğunu görüyorum burada. Bir şahinin uçuşu aşağıya böyle sanki para gibi bir şey atıyor. Beklenmedik bir güçte, beklenmedik bir durumda gerçekten parasal konularda güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yaşadığınız bu gelişmeler içerisinde güçlü bir kişiden bir destek gelebileceğini gösteriyor burada. Belki de siz güçlenecek, parasal konularda güçlü olduğunuz bir dönemde olabileceğiniz konular mevcuttur. Zaten gezegenler şimdi cumartesi günü Boğa burcunda ilerlerken zaten parasal konular gerçek anlamda gündemde olabileceği bir durumda. O yüzden harcamalarınıza, yaptıklarınıza biraz daha dikkat etmeniz gerektiğini de sizlere söylemek istiyorum.
Ve arkadaşlar burada tarak görüyorum. Tarak bir şeyleri toplamak, Arap saçına dönmüş olan olayların çözümünü kavuşturmak gibi bir durumu bizlere gösterir. Yani burada bir şeylerden yorulmuş, bir şeyleri çözmekte biraz daha böyle uzaklaşmış gibi hissetseniz de artık o şeylerin çözüme kavuşulabileceğini bizlere gösteriyor. Çünkü dediğim gibi tarak çıkmış yani. Artık size diyor ki al, hani hayat diyor ki al bu bununla artık saçları taramaya başla ve her şey çözülmeye başlayacak diyor. İşte siz de burada kendi içinizde sıkıntıya girmiş ya da gerçekten Arap saçı gibi dolaşmış bir olayı çözüme kavuşturacaksınız diyor. Bir bankta iki kişi oturuyorsunuz arkadaşlar. İki kişi otururken arkanızdan birisi sinsi sinsi geliyor. Biriyle bir özel konuşma yaparken nerede konuştuğunuza lütfen dikkat edin. Çünkü birisi sizleri dinleyebilir. Kaplumbağa görüyorum. Taşınma işleri, iş hayatındaki değişiklikler gibi konularda gündeme gelecek mevzular olabilir. Çünkü burada diyor ki bazı durumlar sizlere yakın bir zaman içerisinde bir durumu gösterebilir. Dediğim gibi taşınma işleri olabilir. Bir de yavaş giden işlerle alakalı konularda yaşamış olduğunuz sıkıntılarınız varsa bu yavaş giden işleri çözüme kavuşturursunuz sevgili Başak Burçları. Ve şöyle söyleyeyim sizlere. Burada arkadaşlar iki bardağı almışsınız, birine su boşaltıyorsunuz, ötekine boşaltıyorsunuz. Yani ikisi arasında sürekli böyle suyu boşaltıp duruyorsunuz. Bazı şeyleri sınırlandırıyorsunuz. Sınırınızın da ötesinde olduğunuzu bilmenizi istiyorum sevgili Başaklar. Çünkü sizler öyle insanlarsınız ki kendi sınırlarınıza sığabilecek ya da kendi kabınıza sığabilecek kişiler değilsiniz. Yani sizde olabildiğince fazla şeyler var. Ve o potansiyeli siz kurduğunuzda ve o potansiyeli oluşturduğunuzda her şey sizin için artık mümkün olmaya başlayacak. Siz kabınıza sığmayan birilerisiniz ve artık bence kabuğunuzdan dışarıya çıkmanız lazım. Size çok güzel bir su enerjisi var. Su enerjisi aklar paklar, ışıltı, uyum ve duygu konularında güzel gelişmeler yaşanabileceğini bizlere gösterir. Şimdi burada belli başlı sayılar var arkadaşlar. Onları yorumlamam gerekirse eğer burada 3, 3, 1 ve tekrar 3 rakamı 3300 3313 rakamını gösterir. Biz bunu tek sayıya indirmemiz lazım. Çünkü numerolojide bunları bu şekilde tasvir edebiliriz. Şimdi arkadaşlar 3 rakamı genel itibariyle eleştirmekle alakalı bir konuyu gösterir. Bir de bizlere üçgen sembolünü gösterir. Üçgen sembolü genel itibariyle eril ve dişil enerjilerle alakalı dengeli mevzuları tasvir ederse eğer Buradaki mevzuda diyor ki tek kişi karar vereceksiniz. İlişkilerinizde tek kişi olarak vereceğiniz kararlar mevcut diyor. Peki şimdi burada vereceğiniz tek kişi kararlarda şimdi bu sayıları toplamamız lazım. 3, 3, 1, 3 kaç yapıyor arkadaşlar? 3, 3, 6, 7 ve bir daha 3 daha gelirse 10 yapıyor. 10 rakamı bu konuda bir tamamlanma yaşayacağınızı temsil eder ve siz burada bir şeyleri demek ki çözeceksiniz. Ve 1 ve 0 rakamlarını düşündüğümüzde bu ilişkide lider konumda olabileceğinizi, her şeye yeniden başlayabileceğiniz bir durumu gösterir. Yine 0 ile 1'i toplarsak eğer yine 1 çıkar. Bu da artık yani her şeyde hazırsınız ve tek bir vücut haline geleceksiniz diyor bu konuda. Bir birlik oluşturacaksınız. Bir bütünlük oluşturacaksınız. İşte sevgili dostlar, artık devamında şöyle de geldiğimde baktığımda burada bir yılan görüyorum. Yılan ağzını açmış arkadaşlar. Hani kötü değil, bembeyaz bir yılan çıkmış burada. Ve artık panzehir sizin için geliyor diyebiliriz. Size zarar veren ya da belki de çeşitli rahatsızlıklar yaşıyorsunuz, bilemiyorum ama burada bu konularda bir şifalanma olabileceğini gösteriyor. 3 rakamı oldukça çok fazla çıkmış arkadaşlar. 3 rakamı yani bayağı çok çıkmış fincanınızın içerisinde. İletişimlerinize dikkat etmeniz gerekir. Dediğim gibi üçüncü kişiler hayatınıza girmesin, girmeye çalışmasın. Yani iki kişi konuşurken üçüncüye hiçbir şey düşmez derler. O yüzden ikili ilişkilerinize birilerini araya almamaya çalışın. Onu söyleyeyim. Bir de arkadaşlar burada K harfi görüyorum. İsminizde veya soy isminizde Kastamonu'nun K'si, Manisa'nın M'si, Iğdır'ın I'sı. Bu üç harften birisi varsa burada bir atın şahlandığını görüyorum dostlar. At bildiğiniz ayağa kalkmış, şahlanmış. Bazı konularda gerçekten bir şahlanış dönemine geçebilirsiniz. Tabii ki bu isminizde olan rakamların olması biraz daha hızlı olabileceğini gösterir. Eğer yoksa bu harflerde biraz daha zaman alır ama yine de size gelir diyor burada. Tabii ki bunlar önemli duygular olabileceğini gösteriyor. Aynı zamanda birini öyle bir yere yıkmışsınız ki size kötü gelen her bir enerjiyi yere yıkacaksınız arkadaşlar. Artık onlar sizin için hiçbir şekilde önemli değil ve siz yenilenerek küllerinizden yeniden doğarak hayatınıza devam edeceksiniz. Bir sinema perdesi görüyorum. Sinema salonu gibi bir yer arkadaşlar. Bayağı tıklım tıklım da dolu gerçekten. O kadar net çıkmış ki burada. Bazı şeyler böyle yani sadece size değil herkes tarafından görülebilecek bir şeyler olabilir. Gizli saklı bir durum herkes tarafından duyulabilir ve bunu siz de duyabilirsiniz. Bu gibi durumlar olabilir. Yani çok ilginç bir görsel. Umarım her şey daha iyi olur demek istiyorum. Ve şöyle bir tabana doğru baktığımda arkadaşlar tabanda bana şunu gösteriyor.
Bir atın üzerinde, siyah bir atın üzerine binmişsiniz. Kafanızı şemsiye tutmuşsunuz. İki kişi de arkanızdan konuşuyor. Bırakın konuşsunlar ya. İstedikleri dedikoduyu etmeye çalışsınlar. Sadece onlar sizin enerjinizi doldurur. Şemsiye tutmanız karmaşık konulardan kaçtığınızı, karmaşık mevzulardan artık uzaklaşmak istediğinizi gösterir. Siyah at asaletinizi gösterir. Ben sizinle bir münakaşaya girmiyorsam bu benim asaletimdendir diyebilirsiniz. Harikasınız. Her daim böyle olmanızı dilerim. Ve şöyle sizler için de tabağıma bakmak istiyorum. Bu arada sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeğin karşılığını beklemekteyim. Destekleriniz benim için inanın çok önemli ve gerçekten bu destekleri bekliyorum ve vermiş olduğunuz destekler ücretsizdir. Yani bunu da bilginize sunmak isterim. Arkadaşlar sürekli at çıkıyor. Gerçekten sürekli fincanınızın içerisinde at var. Bakar mısınız? Gördünüz mü atı? Ya bu kadar net. Daha ne söyleyebilirim ki? Çok net çıkmış gerçekten. İşte burada arkadaşlar artık muradınıza ermek gibi güzel bir duygu var. Sizler muradınıza eriyor, isteklerinize, arzularınıza ulaşıyorsunuz. Değerli, kıymetli olan ne varsa onunla birlikte oluyorsunuz. Bu gibi durumları bizlere gösteriyor arkadaşlar. Ve sevgili dostum, burada büyükçe bir balık var. Balığın sadece sırt kısmı görünüyor. Bir köpek balığı gibi düşünebilirsiniz siz bunu. Gerçekten de öyle. Yaptığınız her bir şeyin kokusunu ta uzaklardan bile alan insanlar hemen yanınızda bitiyor olabilir. Yani yaptığınız şeyleri, yapacağınız şeyleri lütfen biraz daha gizli tutmanızda fayda var. Çünkü gizli olan şey çabuk gelir derler. Yayılan bir şey enerjisi çabuk söner. O yüzden yapacağınız şeyler, alacağınız şeyleri lütfen söylememeye çalışın. Paylaşmayın yani. Bir deniz kızının görünmesi mübarek. Yani tüm deniz canlıları herhalde fincanınıza gelecek gibi. Deniz kızının olması birileri tarafından aldatılmış olabilirsiniz. Şimdi bu arkadaşlar bu illaki aldatmak ilişkilerle alakalı değildir. Yani bu konu belki bir ürün aldınız, o konuda yanıldınız, o ürün size iyi gelmedi. Belki işte başka bir şey oldu, o size iyi gelmedi. Ya işte bu konularla alakalı aldatıcı durumlar, birinin yalan söylemesi, bu gibi durumlar yaşamış olabilirsiniz. Ama Başak Burcu'nu kandırmak çok zordur. Kendisi dedektif gibidir. O yüzden bu konularda Başak Burcu yanılmayacaktır diye söylemek istiyorum. Arkadaşlar birden fazla kollarınız çıkmış. Her alana, her şeye yetişmeye çalışıyorsunuz.
Üzerinizde öyle sorumluluklar var ki her sorumluluğu tek tek yerine getirmeye çalışıyorsunuz. Fakat arkanızda izleyen de birisi var. Yani sorumluluğu sanki sizin üzerinize itmiş ve o sadece böyle arkasını yaslanmış tek başına bir şeyler yapmaya çalışıyor. Bu gibi insanlara biraz daha dikkat edin. Bunlar kardeş de olabiliyor. <laughs> Genelde kardeşlerde de böyledir. Yani çocukluktan beri her şey böyle sanki büyük çocuğun üzerinde ya da işte en küçüğün üzerinde, bilemiyorum artık hangisinin üzerindeyse. Diğerleri böyle bir rahat olurlar. Büyüyünce de öyle olur. Bilmiyorum yani bu hani bu konularda biraz böyle sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ama hani bu durumu da düzeltmek size kalmış bir durum, öyle değil mi Başaklar? Arkadaşlar, evlatlarla alakalı konular gündeminizde gelebilir. Evlatların eğitimi, evlatların bazı işte istekleriyle alakalı konular gündemde olacaktır. Ailecek bu durum konuşulabilir bir vaziyette olabileceğini gösteriyor bizlere. Ailecek evlatla alakalı konular görüşülecektir. Burada bir otobüs içerisinde bir otobüs yolculuğu yapabilirsiniz. Bunu göstermiş. Burada acı biber görüyorum arkadaşlar. Bazen bazı şeyler size acı gelse de onları sevebiliyorsunuz. Şimdi ben mesela midemde rahatsızlık vardır. Acıyı çok severim. Yine midem böyle ağrır falan ama yine yerim yani. Burada hani bir şeyler canımızı acıtsa da tekrar tekrar aynı şeyleri yapmaya devam ederiz. Bunlar alışılmışlık şeylerdir ya da karma yaratan şeylerdir. Karma her şekilde dönüp dolaşıp tekrar yerine geldiğinizde o size karmayı gösterir. Yani demek ki hayatında bir karma var denilir. Bunu yenmenin en basit yolu iyilik yapmaktır. İyilik yapalım, iyilik bulalım. Öyle değil mi? Şimdi bir de sizlere kartlarımla cevap vermek istiyorum. Bakalım kartlarım bana neler söyleyecek. Onun da bir yorumunu yapalım bakalım. Şöyle bir karıştırayım isterseniz sevgili Başaklar. Evet. Evet. Çok güzel kartlar çıktı gerçekten. Yaşam ağacı çıktı. Lotus çiçeği çıktı. O kadar güzel bir enerji var ki sevgili Başaklar. Kendimi sevdiğim için kendime iyi bakıyorum ve kendi önceliğim oluyor diye kartımız kendini göstermiş. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Yani artık siz diyeceksiniz ki ben varım ya. Önce can sonra canan. Ben kendi içimde ruhumu şifalandırarak hayata devam etmek istiyorum diyeceksiniz. Bundan daha güzel bir şey var mı? Gerçekten harikasınız. Yeni bir başlangıçta asla kendinizi unutmayacaksınız. Kafesten çıkan özgür bir kuş gibi olacaksınız ki burada yenilik, güzellik, sizi hapseden ne varsa onlardan kurtulmaya başlayacaksınız. Hoş geldin diyor yeni hayatına. Her şeyin bir amacı olduğunu kabul etmen lazım. Her şeyin amacı varken sizin amacınız yok mu? Bu dünyaya biz niye geldik? Ne yapmaya çalışıyoruz? Tabii ki biz bunları biliyoruz. Ve şöyle bakalım ki evet, burada yaşam tarafından iletilen mesajlara dikkat et.
Bunlar tesadüf değildir. Her şey planlıdır. Yani zaten başımıza gelen her bir şeyde biz diyoruz ki Yaradan var. Evet var. Çünkü orada o öyle bir hayatı düzene sokmuştur ki insanları yeryüzüne göndermiş ve insanların hata yapabilmelerine, hatta iyilik yapabilmelerine kadar, doğruyu yapabilmelerine kadar her şey tesadüfen değil, tamamıyla bilinçli bir şekilde insanın ruhunun kabul etmesiyle başlar. Yani sanki sözleşmeli bir şekilde hayata gelmiş gibiyiz, öyle değil mi? Yani bunları yaşıyoruz ve sınavımızı verip gidiyoruz. Önemli olan güzel şeyler olsun. Öfkeli olabilirsiniz ama öfkenin arkasında hayal kırıklığı olduğunu da bilmenizi istiyorum sevgili Başaklar. Çünkü insan öfkelenince, hani öfkeyle kalkan zararla otur diye boşuna dememişler. Öfkeli olunca ne yapacağını şaşabiliyor insan. Saf özünden yola çıkarak tüm varlığını yansıtabildiğin bir durumdasın. Yani ilerleyen zamanlarda artık sen ne yapman gerektiğini çok iyi biliyorsun sevgili Başak. Lütfen göksel bir ruha inanmaya çalış ve de ki içimden, yüreğimden evet bir şeyler çıkıyor ve ben gönül çakramda, kalp çakramda ruhumla birebir uyum sağlayarak hayata yeni bir perspektiften bakmaya çalışıyorum demen lazım. Ve şöyle bir de sizin için 3 tane kart seçeceğim. Seçmiş olduğum kartlardan bir tanesi size bu haftanın enerjisini verecek. Bakalım ne gibi bir enerji verecek, onu da yorumlayalım isterseniz. Evet. Ben seçtim arkadaşlar. Sizler de lütfen kendinize uyumlanan kartı seçin bakalım. Hangi kart size ne gibi şeyler söyleyecek. İlk kartı seçenler. İşleri ne kadar sorumlu bir biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç. Hayatımızda bazen üşengeçlikler olabilir. Gerçi Başak Burcu için bunu söylemek biraz zor ama bazen hani ruhsal yorgunluklar oluyor mu? Oluyor. Ama ne yapacağız? Onu düzeltmeye çalışacağız. Kendimize iyi gelen şeyler, belki hobiler, belki müzik, belki başka bir şey. Bunlarla daha iyi hallere getireceğiz diyelim. Ve vazgeçme ilerle diyor. İstediğinden vazgeçme. Umut hep vardır ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etmemelisin. Böylelikle su akıp yolunu bulacak. Farkında olmadan sen de artık sevineceksin. Daha ne güzel şeyler. Vazgeçme ilerle diyor. İşte bir şey gibi düşünün arkadaşlar. Kendinizi Ne gibi düşünün? Yani bir su bardağı bir nohut düşünün. Yani sürekli azim ediyorsunuz bir şeylerde, azim ettiğiniz takdirde bir nohut eksiliyor. Bir yere kadar bir sıkıntı geliyor, bir sıkıntı basıyor. Diyorsunuz ki ya bu böyle olmayacak. Yani ne yaparsam yapayım sanki hiçbir şey değişmiyor gibi düşünebilirsiniz. Fakat azimle devam ettiğinizde o su bardağının içindeki nohutlar artık sizin için bitecektir. Yani azimle ilerleyen sonucuna ulaşacaktır. O yüzden sabır çok önemlidir. Sabrın sonu selamettir. Üçüncü kartı seçenler, bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanabilirler. Aldanmadığından emin ol. Hilebaz insanlar etrafında olabilir. Bu tür insanlara dikkat et. Sizi aldatmaya çalışabilir, sizi kandırmaya çalışabilirler. Dikkatli olun. Başak Burcu kanmaz, gözü açıktır, gözü pektir. Ama neticesinde hepimiz şaşer biçer insanlarız. Yanlış da yapabiliriz, yanlışa gönül de verebiliriz. Böyle durumlarda olabilir ama önemli olan bunları toparlayabilmektir. Ve sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, Ay ve Güneş Burcu Başak olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.